Merhaba, bugün Hüseyin Efe ile oyuna yeni gelen karakterleri deneyeceğiz. 3 tane var şu anda, bende 3'ü var. Şunu kullanmayacağım. Durun, hasarını da göstereyim. Bu birazcık güçsüz. Ana. Bunda da mı varmış? Ben. Şunu 150'ye koyacaktım da vazgeçtim. Dermişim. Göstermek için mi yaptım? Bu 50 mi veriyor şu anda? Tamam, upgrade yaparım, 100 alırım. Güzel ya bu. Baksanıza. Bakın şu kamera değil mi? Bak. Bak bu burada iş yapmıyor, orada bekliyor. Bakar mısın şuna? İş yapıyor. Şşt, sen de geç. Döverim. <laughs> Hop şunu da şuraya. Yerleşmiyor mu? Şuraya koyayım bari. Neyse kanka kanka olsun.
O ne yapmış bir baksana. O ne yapmış?
O bende de var.
Dur, o ne yapmış? Neler yapmış bir baksana.
Bunları yapmış bitti. <laughs> Başka ne yapmış söyleyeyim mi? Başka araba yapmış. Onun da araba yok. Siz buraya ekiyorsunuz mu? Bak bu çalışıyor. Tabii siz de çalışmıyorsunuz. Ezilmez. Şunları maxken görmek istiyorum. Yeni ya. Hop. Bir şey diyeceğim. Hepsi mi şey olacak? Pembe. Zaten neyin güncellemesi?
Aha. Öldü mü öldü bence.
Dur ben hemen öldü. Seni pişman etmeyeyim. Öldü dedim de. <laughs> Bence hiç güzel gülüş olmadı. Kötü. Arkadaşlar Max haline bakın. 4 kişi. Yo 5. 6 mı? Yo 5. 600 600 veriyor. Diğerlerine göre şeyi geçemez ha, Sergeant yani. O vallahi daha çok veriyor.
Dur lan. O zarar veren ne yapmış bir baksana. Zarar veren.
Hangileri?
Bak bir şu adam.
O benimki mi? Ha. O geçirtmez ki bunlar. Bunlar Titan Clockman gibi arkadaşlar. Hemen uyumaz.
Arkadaşlar şuna bakın. Bir şey diyeceğim. Bunların şeyleri ardı ardaya girmiş. Dur bir dakika, bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Ardı ardaya girmiş. Bak şu çizgiyle şu yan çizgi ardı ardaya gelmiş. Bence ben bundan koyayım, adam ondan koyuyor zaten. Ekstra Titan Clock mu alsaydım acaba ya? Bence alsam iyi olurdu ya. Neden Titan Clock mu? Bir de ben bunları neden maxladım? Evet.
Neden kendine sormuyorsun da bana soruyorsun Uygar?
Kendime de sormuyorum, sana da sormuyorum. İzleyenlere de sormuyorum. Kime soruyorum söyleyeyim mi? Hiçbir şeye soruyorum. Oğlum hiçbir şeye bir şey söylüyor mu? Ne oldu bak o? Yok bir şey yok. Diğer videoda konuşman daha iyiydi. Şimdi ne oldu sana? Hastalandım. Çok hastasındır sen. Ya tamam ya. Ne yapayım? Konuşmamı değiştirmeyi seviyorum. Ben ne yapayım yani? Değiştirmeyeyim mi? Sevdiğim şeyi yapmayayım mı yani? Yapma. Bana ne yaparım? Sus bak on bak. Ne? En fazla böyle yaparsın zaten. Senin annen mi var? Yok. Bir şey diyeceğim. Bunda değişiklik oluyor mu? Bak hepsi var, tamam mı? Upgrade yaptım. Arkasına bir şey gelmedi. Upgrade yaptım. Yo yapmamışım. Ha yapmışım. Hiçbir şey olmamış buna. Bu zaten böyle mi o zaman? Bence güzel değilmiş. Bir de hasar düşük bir hasar. Ben neden hiç koymuyorum ki? Bir şey diyeceğim. Bunun max hasarı. Bakın. Dur bir dakika, bir şey diyeceğim arkadaşlar size. Medic ne alaka, neden Medic aldım ki? Oraya clock alırdım daha iyi. Şunlar da işi yarar bari. Ama 1200 veriyorlar. Yine de iyi. Fena değil. Şimdi bunlar kaç veriyor? 700. 750 750 veriyor da. Bir dakika bunu max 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 max. Ben Ha ben senden daha iyi oynuyorum şu anda, farkındasın değil mi?
Ben yeni başladığım için olabilir mi?
Sana demedim.
Olabilir mi?
Şunu dedim. İngilizce. Bir dakika. Yo, dur, Türk mü? <laughs> Lan. Türk işte ya. Güzel unutma arkadaşlar. Bence şu şey TV var ya. Hani TV yeni gelen. Bu arada bu güncellemenin adını bilmeyen varsa Yusuf sen söyleyebiliyorsan güncellemenin şeyini veya ben söyleyeyim. Bu güncelleme şeye özel, sevgililer gününe özel. Ama bence çok kötü karakterler. Sadece şu Legendary, yeni gelen Legendary ile yeni gelen Mythic en iyisi ya. Şu Rare da iyi.
Aa, şimdi anladım lan.
Şu Rare de.
Neden bu kalp olduğunu şimdi anlıyorum biliyor musun?
Veya neden bunun kalp fırlattığını. Onları şimdi
Sevgililer gününe özelmiş demek. Ben de daha yeni anlıyorum ya.
neden yeni anlıyorsun? Eskiden anlasaydın ne olurdu? <laughs>
Eskiden çünkü sevgililer günü değildi.
Dın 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 dın. Oğlum şarkımı yapsam ya. Ben yapsam yapsam ne şarkısı yapayım söyleyeyim mi? House of Memories var ya. Yıllardır aradığım bir şey yok. Hani böyle glitch virüsü var ya, ona koydukları şarkının adı House of Memories. Arkadaşlar. Ben o şarkıyı buldum, çok mükemmel. Mük.
Bence birazdan ölecek.
Oğlum şu anda çok iyi gidiyoruz ondan dolayı.
Mutant birazdan ölecek. Mutant tuvalet birazdan ölecek.
Dur buraya bunu yazmadan gitmem ben. Mük. Mük. Gerçekten mük.
Ne yazdın?
Mükemmel yazdım. Mük.
K'si nerede Uygar?
Oraya Q koyacağım. Dın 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 dın. Ben Türkçe kelimeleri senden daha iyi biliyorum. <laughs> Çünkü burada çok kısaltma bir şey diyeceğim. Bu uyurken birazcık değişik değil mi? Bak ona.
Aa, bu da uyuyacak bence.
Uyusu da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni.
Yok, uyumaz.
Kol gösterdi belayı, yemesin lahanayı.
Ben yanlış düşünmüşüm. Aa, uyudu bu.
<laughs> Bu yüzden sen bunu demiştin.
Değiştiriyorum, bu uyuyacaktı. Tamam mı Uygar'cığım?
<laughs> Şimdi değiştiremezsin ama. Oğlum biz bütün yeri kapladık.
Öldü. Öldü demiş.
Baştan koş. Artık bunların yerine bunu koymalıyım.
Aa bak, kıyafetinin arkasında kalp var.
Ve kalp fırlatıyor. Dur onu burada anlatabilirim. Gördün mü? Oradan da anlayabilirsin.
Evet, kalp fırlatıyor.
Neden kaplumbağa dedem, patlıcan nenen?
Söyle.
Neden bunu söylemeyi çok seviyorum? Nenen. <laughs> Nenen uyumadı. Kaplumbağa dedem. Arkadaşlar şu anda her tarafta şey var. Arkaya artık Speakerman diyeceğim. Darmış.
O sıkı kırmanlar. Skibidi tuvaletlere kalp atıyor. Siz buna nasıl izin verirsiniz lan?
<laughs> Kameramenlere, ay speakermenlere vurma. Ne yapıyor söyleyeyim mi? O zehirli kalp. Zehirliyor.
Aa, tamam. Özür dilerim, özür, özür, özür.
<laughs>
Özür, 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 özür.
Öl. Öl veya öl. Bak öl veya öl demiştim. Sen ölü mü seçtin? <laughs>
Biz neden komik olmayan şeye komik gülüyoruz?
Çünkü komik olmadığı için. <laughs> Lan gülme dur.
Ay.
Gülme daha ya. Sen gülünce ben de gülüyorum. Ya yapma bak.
Ay.
Bak yapma. Bak. Bak bana fırlattı. Lan sen beni zehirlemeye mi çalışıyorsun lan? Al. O çao çao pa pa piu. Çao yo. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bana ya.
O ne yaptı bu? Baksana kaç karakter.
Oğlum mediklere gerek yok ki zaten. Uyumuyor ki. O zaman buraya bir tane bundan yerleştirmem lazım. Dermiş.
Çünkü yerleştirmem lazım arkadaşlar. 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 <laughs> Ölüyoruz, bitiyoruz. Geçiyorlar. Bak bunlar geçecek. Tam olarak şu geçecek. Bak bu geçemeyecek. Bak bu geçecek. Arkadaşlar bak.
Geçmeyecek.
Bak geçti. Demedim mi geçti diye. Testimizi geçti. Ölme testini geçti. <laughs> Kazanan o oldu yani. Arkadaşlar böyle kazanan o oldu. Arkadaşlar öldük baştan diyeyim. Uyuyor lan bunlar. Uyumuyordu hani. Hani uyumuyordu ulan. Hani bunlar uyumuyordu Uygar? Yalancı Uygar. Ben bunlara uyumuyor dedim ya. Uyuyormuş. Hani uyumuyor derken hemen hemen uyuyor. Zaten hemen hemen uyuyor. Öldük zaten lan, artık alırım. Yemesin lahanayı.
Bu öldü ki.
Dandini dandini dastana. Bu öldü mü?
Bu ölmedi.
Darmış.
Ölmedi bak. Gördün mü?
Bunlar öldü. Ama gelmiş boss'umuz. Arabamda seviyorum çift kaleme kaç. Maça gelmiş. Öldük ya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şu anda 2000 tane kalp toplamamız lazım. Mecburen. Çünkü onlu kutu açıp şu maç veya legendary çıkmasını istiyorum. Kaç tane var? Peki. Yani tabii gideyim. 70 tane var da. Şimdi burada 2000'e şey alınıyor. 6000'e 3. Bence ya üçlüden alırsak çıkar mı? Her trade'i kabul ederim ben. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Videoyu kapıyoruz. Şunu çok istiyorum ya. Şunun hasarı kaç bu arada? Bunun hasarı 20.000 değil de kaç lan bunun hasarı? Kaç? Oha 20.000 değil de dedik 20.000. Bununki 9. Ya ya şu ya şu. O ya bu ya bu. O x bir dakika. Bir şeye bakacağım.
Bak bakalım.
Bakma bakalım.
Neden bakacağım deyip de bakmıyorsun?
Evet. Şşt. Kim var la burada? <laughs> Bunda arkadaşlar ümit var. Şu anda onu ortaya alarak sanki şeymiş gibi yapıyorum. Ben çıkamıyorum. Evet falan yine. Bak şu summon çok iyi. Larsa Legends Larsa Legends Ha. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Mi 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 mi. Mi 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 mi. Dur, kazıklayacağım. Şşt. Deli misin sen? Deli misin? Brum, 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 brum. Dun, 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 dun. Banlayacağım. Banlayacağım. Adı neydi onun arkadaşlar? Videodan baktıktan sonra banlayacağım. Tabii banlamayı öğrenebiliriz. Dın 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 dın. Oğlum ben bu sesi ilk defa çıkardım valla. Boğazım. <laughs> Stop. Oh my god. Kaç ünitim var? 37. Dın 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 dın. İki tane 3 layer. Sayısını bilmediğim basit. 1. Dur bir dakika. 6. 6, 12. 12 basit. Üstte var mı oyuncak olan? Yok. O zaman 7. 7 oyuncak. Bir şey diyeceğim. <laughs> 5 tane legendary. 3 tane de 1 epic. 4 5 mythic. 4 exclusive. Neden kaplumbağa? Neden? 4 exclusive. 5 mythic. Diğerlerim. Ne oluyor? Ne oluyor? Dünya mı yıkılıyor? Ne oldu? Ekran karardı. Ne oldu mu? Ekran karardı.
Ben bunu neye değiştiririm arkadaşlar? Söyleyeyim mi baş? Şuna değiştiririm abi. Bir sandı, şaka şaka. 3 tane de bundan. Bir tane bundan. Değişir misin abicim? Yok diyecek bak. 1, 5, 7. Yok. Olmadı abi. At, at diyor. Gördünüz mü? Olmadı abi. At, at. Bak dedi. Gördünüz mü? Oğlum zaten yeni ünitlerden vermem ben ya. Bye. Bye.